Babatorik.
Herkese merhabalar. Norveç Ligi'nde 14. haftanın kuponuyla karşınızdayız. Ben 14. haftada size 3 tane maç seçtim. Birincisi Tromsø Sogndal maçında Tromsø'nun galibiyeti olacak. Ben ama bu maçta yani Tromsø'nun rahat bir galibiyet almasını beklediğimden dolayı kuponumda handikaplı 1'e yer vereceğim. İkinci maçımsa Fredrikstad Lillestrøm maçında Fredrikstad'ın bu maçtan galip gelmesini bekliyorum ben. O yüzden de sizlere bu maçtaki önerim de 1 olacak. Çünkü düşme hattında kritik bir maçta hani kendi sahasında olan Fredrikstad'ı ben galibiyet bekliyorum onlardan. Son maçımsa Stabæk Strømsgodset maçında Strømsgodset'in liderin puan kaybını yaşayacağını düşünmüyorum ben. O yüzden de sizlere bu maçtaki önerim Strømsgodset maçı olacak. Strømsgodset maçında maç sonucu 2 kuponumda yer vereceğim. Alternatif olaraksa bu maçların alternatif olaraksa Rosenborg Molde maçında çok kritik maçta maç sonucu 1'in deneyebileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi benim kuponum Tromsø Sogndal handikaplı 1, Stabæk Strømsgodset maç sonucu 2, Fredrikstad Lillestrøm maçı maç sonucu 1. Hepinize bol şans.
Babatorik.